<clears throat> Şimdi bu hani baş başa kalıyorsunuz, sürekli kendi aranızda yaşıyorsunuz durum var ya. Sizde birazcık öyle bir asosyal çift olma durumu var galiba, değil mi? Berke ve Aynur.
Ya bir tık galiba var Öykü Hanım.
Biraz var. Çünkü ben ilk kez Aynur'u senin arkadaşlarından biriyle Oğuzhan'la tartışırken gördüm.
Evet,
İlk kez biriyle bir etkileşimdesin yani, Berke'den başka biriyle ya da kızlardan başka biriyle, <clears throat> erkekler evinden biriyle konuşuyorsun.
Evet ama...
Hani tatlı bir sohbet de değildi ama en azından bir iletişimdir diye düşündüm.
O kendince şaka yapmış. Ben ciddiye aldım. Kızdım ona, küstüm ve bana özür dilemedi. Zaten dilese de kabul etmeyecektim.
Yani.
Sonra gülmeye başladılar.
<laughs>
Ve erkek muhabbeti bitti.
<laughs>
Bu kadar.
Sen o muhabbetin devam etmesine izin vermediğin için olabilir bence. Belki özür diletmeye çalışınca Oğuzhan da fazla ilerlemedi diye düşünüyorum şakaya.
Çünkü
Ben Aynur'un o tepkisinden sonra şey yaptım ya, hani algı, yanlış anladı ya. Ondan sonra ben biraz çekildim, artık yapmadım yani.
Ama suratı aynıydı. Ben gerçek sandım.
Ne şakası?
Biz bu arada şey yapmıyoruz öyle ya.
Çok gerçek.
<clears throat> İkimiz oturup...
Nasıl gerçek olabilir ki? Gemicilerin battığı bir şey. Bunu nasıl gerçek anlayabilirsin?
Karadeniz'de gemilerim mi battı diyorum, yanlış anlıyor.
Ya uğraşmak için yapıyor belli ki seninle.
Bilmiyorum.
Komik değil.
Kavga sandım.
Öykü Hanım biz çok fazla aslında <clears throat> baş başa gidip bir kenara şey yapmıyoruz. Çok asosyal kalmıyoruz.
Ama sen daha çok Aynur ve işte Rümeysa kızlarla bir aradasın.
Ya onun daha konfor alanında olmaya çalışıyorum ki daha rahat hissetsin kendini diye. O da dahil olmaya başladı. Yani biz hem baş başa konuşuyoruz hem de arkadaş ortamında da konuşabiliyoruz. Çok asosyallik bir durumumuz yok.
Evet, genelde beraberiz hatta.
Yani başka biriyle iletişim görünce enteresan geldi bana yani.
Oğuz'da da var aslında. Oğuz'da da muhabbet ediyorlardı.
Evet. Ediyoruz ya.
Evet. Tantuni yemeği.
Ya biz Berke'yle çok yakın arkadaş olduğumuz için aynı evde de kalıyoruz. Birbirimizin huyunu suyunu biliyoruz.
Evet. Ciddiye alması olmamalı. Hani biliyorsun aynı evde kalıyorlar.
Yok,
Ediyoruz,
Zaten yakın arkadaşı seni nasıl zor durumda bırakabilir ki? Yani seni zor durumda bıraksa Berke'yi zor durumda bırakmış olur zaten. Şaka yani. Niye
Ben biraz böyle yaşıtlarıma yabancıyım.
Neye?
O yüzden belki.
Anlamadım.
Her şeyi ciddiye alıyorum ben.
Hayat çok zor senin için.
Yani evet.
Peki Dilara'cığım.
Efendim Öykü Hanım.
Oğuzhan çıktı, arkasından Rümeysa geldi diye yıktın dün ortalığı.
Evet.
Bugün ne oldu? Bastın gitti.
Bugün mü?
Evet, gelmedin de geri.
Ya hava almaya çıktım da birkaç işim vardı.
Baktım sonra geldi Rümeysa ile oturuyorsunuz, sohbet güzel.
Geldim var.
Bizim çok farklı bir bağımız var ya, ben anlamıyorum.
Rümeysa ile oturup geyik yaparım. Evet yani ben anlamadım sizin derdiniz ne?
Ben de kapıya çıktım Öykü Hanım.
<laughs> Bir anda evden bahsetmeye
Sonra Dilara orada dedim ne oldu?
Seninle konuşabilir,
çalıştım.
Senle de karşılaştık.
Oğuzhan'la mı konuşamaz? Öyle miyiz yani?
Bir anda ev muhabbetine girdik işte, koltuk takımı alacağız,
Rümeysa nedir senin <laughs>
Valla ben ne
şunu alacağız, bunu alacağız.
burası istemiyor, burası konuşma diyor.
yapayım Öykü Hanım? Evet, kendim dışarı çıktım, Dilara da orada dedim bak senle de karşılaştık. Seni de mi peşinden geliyoruz yani ya da karşılaşıyoruz. Hepimiz birbirimizle sürekli karşılaşıyoruz zaten. Sonra Nile geldi. Yani bu normal bir şey.
Farklı anlıyor, ben anlamadım.
Sonra geldim baktım Oğuzhan yok.
Vallahi ya.
Çıkarken de trip attı çıktı işte. Sonra onu kırmızı odada yakaladım.
Kırmızı Oda'da yakaladın, evet.
Evet.
Neyse ki.
O da işte trip atmış bana.
Vallahi ben-
Bak sensizken Aynur'a sardı zaten.
Orası güvenli bölge.
Seni beklerken.
Çok mu beklettim acaba ya?
Bir saat gelmedim.
Bir saat de bekledi.
Değil ya.
Tam yarım saat.
Ha, bu yarım saat değil.
Sensiz bu evde bir hiç.
Evet.
Dilara'cığım.
Biliyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz.
Sonra Kırmızı Oda'da
Yakaladım işte, trip attı ama sonra Evet, ona çok önceden vermiştim ama.
kaza sen mi aldın?
Yeni giydi.
Çok memnun değil ama galiba.
Yo, gayet iyi ama bu tarz giymiyordum normalde ben.
Ama çok yakışmış vücudun falan.
Evet, yakıştı diyor.
Kastı mastı yani.
Normalde.
Siz de güzel baş başa çift olarak vakit geçirebiliyorsunuz.
Evet, oyun falan oynadık şurada. Dedik ki birbirimize sınav yapmaya çalıştık.
Evet.
Sıkıldı ama kendisi. Evet.
Ben de tam eğleniyorsunuz diyecektim. Demek ki öyle çok uzun süreli gitmiyor yani.
Bir şeyler çizmeye çalıştık ama olmadı. Yapacak çok şey vardı hani burada yapamıyoruz.
Peki.